Tazmin, başka bir şairin bir mısraını yahut bir beytini söz arasında irad etmektir. Mesela Muhyiddin Raif Bey'in bir gazeline yazdığım nazirede o gazelin bir mısraını şöyle tazmin etmiştim. Ey benim genci hüsn olan şuhum, sana bir kaydı ihtiyar imişim. Ömrümü çiğnemişken, ezmişken yine rahında haksar imişim. Haksar ettiğin bu sine diyor, basmayın haki payı yar imişim. Şu gazelde de adliye memurlarından Nimet Bey'in bir mısrağı ile Fuzuli'nin bir mısrağı tazmin edilmiştir. Nisyana atıp içtiği andı yine kalbim, bilmez gibi aşkı ona kandı yine kalbim. Aşk afeti can olduğu malumu iken ah, bilmem ne ümit etti, ne sandı yine kalbim. Kabusa tutuldu sanırım tali naim, sevda helecaniyle usandı yine kalbim. Bir zülfe dilaşufte olup oldu perişan, cemiyeti hatırdan usandı yine kalbim. Esmer güzeli bir meleğe etti perestiş, feyzanı mehabbetle bulandı yine kalbim. Aşkın hedefi tığri olup safhayı sinem, bir zahmi demalut ile yandı yine kalbim. Tahir, olayım nale-i nimet ile demsaz, bir ateşi dilsuz ile yandı yine kalbim. Beyit tazminine gelince, zamanın şairlerinden ancak Sabri'nin bir mısrağını beğenmiş ve onu zamanında bihamdillah be kavli Sabri-i Şakir, giribani felek mehcuri deste ahı şekvadır suretinde tazmin eylemiş olan Nef'i, bazı mazmunlarından bile istifade ettiği Baki'nin bir beytine de şu suretle tazminde bulunmuştur. Bu mahalde acep evsafına çesban görünür. Nola bu beytini Baki'nin edersem tazmin. Def'i yecuci gama eşidir seddi sedid, meni ceyşi eleme dergehidir hasni hasin. Nedim de bir kasidesinde Rasih'in bir beytini, Rasih'in bu beytini tazmin edip kilki Nedim, nukl sundu içtiğim sehbayı irfan üstüne. Süzme çeşmin gelmesin müjgan müjgan üstüne. Vurma zahmi sineme peykan peykan üstüne şeklinde tazmin etmiştir. Misallerden de anlaşılmıştır ki tazmin edilen mısra yahut beytin kailine işaret edilmek şarttır.